İlişkilerde seni seviyorum demek kadar anlamlı on bir davranış. Yıllardır kadınlar ve erkeklerin birbirinden ne kadar farklı olduğuna dair şeyler anlatılır. Erkekler kadının görüntüsüne, kadınlar erkeklerin sözlerine daha çok önem verir. Erkekler dürtülerine göre hareket ederken kadınlar bir şeyleri analiz etmeye yönelik hareket ederler. Erkekler Mars'tan, kadınlar Venüs'ten gelir. Her ne kadar böyle genel yargılar bulunsa da söz konusu sevgi olduğunda birçok farklılık önemsiz hale gelir. Ve öncelik sadece birbirine duyulan saygı ve sevgi ile olur. Çevrenizdeki birçok şeyi o an için yok sayarak tüm dikkatinizi ve ilginizi partnerinize verin. Ne kadar uzun süredir birlikte olsanız da giyiminize dikkat edin ve ara ara partneriniz için özel olarak giyinip hazırlanın. Partnerinizin başarılı olduğu konuları görmezden gelmeyin ve iltifatlarda bulunarak ona destek olmayı ihmal etmeyin. İlişkide birlikte zaman geçirmek çok keyifli olsa da herkesin kendi hayatının olduğunu da unutmayarak partnerinizin kişisel zamanına müdahale etmeyin. Hayatınızda önemli olan bir konuda karar almaya çalışırken partnerinizden tavsiye alın ve görüşlerini her daim danışın. Size yardım ettiği küçük işlerde bile teşekkür etmeyi ihmal etmeyin. Zor bir günün ardından en güzel şeylerden biri büyük bir kucaklaşmadır. Partnerinize sarılmayı ihmal etmeyin. Bazı durumlar ve sorunlarında yalnız başına kalmaya ihtiyaç duyuyorsa, partnerinizi bir süreliğine yalnız bırakarak ona kişisel bir alan yaratın. Ve tabii ki güzel bir iletişimin yanında kendinize iyi bakmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Her ne kadar birbirinizden farklı olsanız da seni seviyorum denildiği anda akan sular durur ve kalan her şey birer ayrıntı olarak geri plana atılır. Sevdiğiniz adama ya da kadına sevginizi göstermek için yapacağınız şey ise güzel sözlerin ötesinde aslında. Bunun için de en az seni seviyorum demek kadar etkili davranışları sizler için derledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.